Türk milletiyle ve karşılıklı olduğuna emin bulunduğum... ...muhabbet ve samimiyetin... ...tabi menşeği hakkında birkaç söz söylemek isterim. Türk milleti... ...tap'en demokrattı. Eğer bu hakikat... ...şimdiye kadar medeni beşeriyet tarafından tamamıyla anlaşılmamış bulunuyorsa, bunun sebeplerini muhterem sefiriniz... Osmanlı İmparatorluğu'nun son devirlerini işaret ederek çok güzel ima ettiler. Diğer taraftan, Amerika milletinin kendini hissettiği dakikada istinad ettiği, ilah ettiği, ...demokrasi. Amerikalılar... ...bu mevhibe ile... ...müntaz bir millet olarak... ...beşeriyet dünyasında arz-ı mevcudiyet eyledi. Büyük bir... ...millet birliği kurdu. İşte... ...bu noktadandır ki... ...Türk milleti... ...Amerika milleti hakkında... ...derin ve kuvvetli bir muhabbet... ...istediler. Ümit ederim ki bu müşahede iki millet arasında mevcut olan muhabbeti köpleştirecektir. Yalnız bu kadarla kalmayacak. Belki bütün beşeriyeti birbirini sevmeye ve bu müşterek sevgiye mani olan mazi hurafelerini silmeye dünyayı su ve huzur sahasına sokmaya medar olacaktır. Temsil etmekle mübahi olduğu Türk milletini Yeni Türkiye Cumhuriyeti'nin insani gayesi işte bundan ibarettir.